Kaybettikten sonra mı anlayacaksın?
İyi, kıymetini bil. Hadi ben gidiyorum. Çok geç kaldım. Ha, adın ne senin?
Onyekuru! Onyekuru! Şut 4-0!
Jailson arkasında Onyekuru.
Bu arada itirazdan kaynaklı sarı kartlara bir yenisi eklendi. İrfan Can'ın yanına gitti hakem, kırmızı kart. İrfan Can kırmızı kart.
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki de.
Vincent Aboubakar! Aboubakar!
Compartilhar. Uma boa e uma ruim. Qual tu quer primeiro? Ei, fala ruim. Assim, ó. A ruim é que tu tá fora da Copa do Mundo. Qual que é a boa? Assim, a boa é que se fosse 2 centímetros pro lado, tu não andava mais. Um choque até o pé que eu não conseguia me virar. Aí eu comecei a chorar, cara.
Hangisi bana diz çöktürecek? Ruhum hakkın semalarında. Çıkmazsam rüyalarımdan kabusların olurum bir gün. Çok gece uykularımı böldüm. Çatladım lan hırsından, sana değmez. Ben de bilirdim canımlı cicimli konuşmayı ama boş ver. Tatlı bir tecrübe saydım kendime, bu da benim payım.
Teo'nun gözyaşlarına tanıklık ediyoruz şu anda.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Drogba direkt! Kısa düştü, kalktı, kale boş.
Olduğun kişi yüzünden kilo Çok sessizmişsin.
Eski bir Manchester City'li Leroy Sané. Cancelo yıkıldı. Canı yanıyor gibi gözüküyor Leo Ostigard.
Hadi Emre.
Emre, Emre, Emre!
Thomas Partey direkt!
Mbappe dokunsalar ağlayacak.
Kumdan kaleniz varsa denizin insafına kalmışsınız.
Bazen insan sevdiğine kırılır derler. Ben de sevdiğime bu sezon biraz fazla kırıldım. Yani diyecek aslında çok şey var. Yine ben kendi içimde tutayım.
Yaptıklarım veya yapamadıklarım. Yapamadıklarım unutulmuyor. Yaptıklarım çok çabuk unutuluyor. Canları sağ olsun, ne diyeyim. Her seferinde bir şeyler çıkıyor benimle ilgili.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengi.
Teknik direktörümüz Vincenzo Montella ve milli futbolcumuz Arda Turan, Arda Güler.